İsmim İmren Geçkin Açıkel, hemşireyim, bahsettim. 12 yıldır mesleğime devam ediyorum. Eminim ki sizin de çevrenizde bir sağlıkçı yaparsa bu işi çok iyi yapar. Değil mi? İlk hedefimiz gittiğimizde hemen sağlıkçılara bu salondan çıktığınızda etrafınızdakilere bir yapışmak olacak böyle sırtına. Ve emin olun ki %90'ından da red cevabı alacaksınız. Çünkü yaklaşık 8 ay boyunca evet demeyenlerden bir tanesiyim ben de. Sevgili sponsorum Zeynep Açıkel bu anlamda hiç peşimi bırakmadı. Neden bilmiyorum. 8 ay...
Öğrendik biz.
8 ay boyunca onu izlememe de fırsat verdi aynı zamanda. Hep işte onkoloji hastanesindeydim o dönemde. Açtığı ofis bize çok yakındı. İlk başlama hikayemiz var bizim. Merak ediyor musunuz? Anlatayım mı kısacık?
Evet.
<laughs> Daha öncesinden tanıştığımız için One More International firmasının genel merkezinde ne vardı o gün?
Açılış, dördüncü yıl açılışı. Dördüncü yıl kutlaması.
Dördüncü yıl kutlamasına gidiyor. Bir pasta kesim merasimine şahit oluyor. Ürünlerin denge testi yapılıyor. Az önce size yapılan testimony yapılıyor. Dinliyor, kullananları dinliyor. İşte kazanç da gelir elde etmek istiyor aynı zamanda. Gelir elde edenleri dinliyor. Kafasında birkaç soru işareti kalıyor. Ve diyor ki herhalde ki en güvendiği insanlardan biriyim galiba. Oradan indikten sonra beni arıyor. Dedi ki İmren neredesin? Hastanedeyim. Tamam kapat geliyorum. Hastanenin yerini biliyor. Hemen çıktı geldi.
Ha, o açılış değil. O böyle bir toplantıya davet edilmişti. Ben seni getirdiğim toplantı söylüyorsun sen.
Öyle mi?
Özür dilerim.
Yok.
İlk katıldığım fırsat senin.
Daha sonrasında yanıma geldi. Hastanenin kantininde oturduk beraber çay içtik. Dedi ki bana, transdermal dalga teknolojisini biliyor musun? Evet biliyorum da kardeş yani. Senin bunda ne işin var? <laughs> Bana inşaat mühendisiyim dedi, tamam. Bizim hastanenin kantininde transdermal dalga teknolojisini tartışıyoruz onunla biz. Ya dedi böyle bir ürün var ama dedi doğal ve alternatif ürünler. Benim bildiğim sentetik, transdermal dalga teknolojisini biliyorum ama ilaç muadili olan ürünler. Vallahi dedim anlattığın şeyde çok para kazanan arkadaşlarım da oldu ama bu bitkilerle bu teknolojiyi nasıl birleştirmişler onu bir öğren dedim önce. Hayır demedim. Evet transdermal dalga teknolojisi var, enerjisi var, mükemmel. Neden olmasın? Ama dedim ki ya Allah aşkına bir hafta iki hafta sonra vazgeçer herhalde dedim yani. Bir baktım 2 hafta sonra yine hastanede telefonum çalıyor. Biri geliyor kanter içinde, elinde vergi levhası ofis açmış. O kadar istekli ve ısrarlı ki asla kıramazsınız. Enerjisi çok yüksek ve bir süre sonra eğitimlere vesaire ben de gidip gelmeye başladım. Ve 8 ay sonrasında birlikte yol arkadaşı olduk arkadaşlar. İlk evet dediğim an 8 ay sonrasıydı. O yüzden sizler de lütfen insanlara teklif ederken bana asla gel bu işi yap, yaparsın çok para kazanırsın diye teklif etmedi. Kendi hikayemizden örnek vererek bazı şeyleri bazı insanlara göstermeniz gerekiyor.
İnatçılığınızı, istikrarınızı, gerçekten başarmak istediğinizi ve bir yola baş koyulduğunda karşınıza açılacak kapıların artık gerçekten birer mucize olduğunu ve evrene gönderdiğiniz enerjinin bir karşılığı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ben de kendimi onlardan biri olarak görüyorum ve onun da benim karşıma çıkmasını o şekilde görüyorum. Çünkü yaklaşık 10 yıllık mesleğim boyunca hem insanlara faydalı olabilmek adına hem de kendi hayatıma biliyordum, memuriyet hayatıyla bir yere varılmaz. Başladığım ilk hafta mesleğe daha bunun farkına vardım. Ve neyi değiştirebilirim diye sosyal çevre edinmeye, farklı meslek gruplarından, farklı alanlarda özel genel hiç fark etmez çalışan herkese tanışmaya ve ortam oluşturmaya çalıştım. Ama bunların hepsi 10 yıl boyunca mesai saatlerinin bana izin vermediği için gönüllülük esasına dayalı işler oldu ve hiçbir maddi geliri getirisi bana olmadı. Ve bir süre sonra kendime dur dedim. Zamanını kendimin ayarlayabileceği, görüşme saatlerini kendimin belirleyebileceği, hali hazırda işimi de aksatmayacağını düşündüğüm One More International firması işte o anda hayatıma girdi. Evet dedim, teklif edildiği için değil. Artık ben hazırdım. Ve o saatten sonra soruyorum kendisine de sevgili sponsorum. Hiçbir eğitim, hiçbir kamp, herhangi bir davet bekledim mi?
Asla.
Çünkü artık orada olmanız lazım. Herkesten aldığınız face, konuşma, ses tonu, anlatım şekli, örnekler. Bugün bu salonda olan bütün arkadaşların farklı farklı hikayelerini dinlediniz ve daha dinleyemediğiniz bir sürü hikaye var. İşte bunlar artık size işe bağlılığınızı ve aidiyetinizi artırıyor. Siz insanları bir şekilde buraya getiriyorsunuz ve burası işi çözüyor. Büyük vizyonu, büyük resmi görmelerini sağlıyor. Tek yaptığım şey o günden sonra bu oldu. Ve şu an sevgili master liderimiz Hakan Okutucu, o az önce bahsedilen var ya hani bir kolunuzda master lider, öbür kolunuzda asistan lider, master lider olması gerekiyor. Sevgili Hakan Okutucu'dur kendisi. Bir tanesi sevgili Pearl Master liderimiz Ferhat Ensari'dir. Artık vizyon görüldükten sonra yapmanız gereken bir şey yok. Kişi o an kendine evet der, size değil. Kendine evet dedirtirseniz hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Çünkü artık kendi hayatı ve sevdikleri için çalışıyor. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir mesaj. Peki kişilerin kendisine evet dedirttirebilmek için siz nasıl bir yol uyguluyorsunuz? Yani anlatıyor musunuz yoksa ne yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikle benim tek yaptığım şey şu oldu. İnsanları iyi analiz etmek lazım. Bu hayatta neye ihtiyaçları var? Önce tanıdığım insanlardan ben yola çıktım. Hani listeden bahsediyoruz, klasik olacak ama bunların eğitimlerini 2 gece 3 günlük kamplarımızda veriyoruz biz zaten. Geldiğinizde sizler de birebir almış olacaksınız. İlk yaptığım şey ticari anlamda gelişime açık, hayatında değişim isteyen insanlar var mı?
Hali hazırda yaptığı işe asla saygısızlık yapmadan, asla yıkmadan onun üzerine ne koymak istiyor? Onun üzerine koymak istediği şeyler üstünden ilerledik ve orada olması gerektiğini ona ifade ettim. Kaybedecekleriyle kazanacakları arasında bir fark gösterdim. Ve o farkı gördüğü için buraya geldi arkadaşlar.
Yani buraya mı getiriyorsunuz? Yani bu tarz eventlere mi getiriyorsunuz?
Evet. Bu tarz eventlere, eğitimlere, seminerlere dahil ediyorum. Ve o seminerlerden sonrasında ise sorduğumuz sorular çok önemli. Ürünle ilgili, kazançla ilgili hiç fark etmez. Sorduğunuz soru evet ya da hayır cevabı olmamalı. Hangi ürünü beğendin? Hangi gelire kadar senin hoşuna gitti? Şu kadarı sence şu yoldan ilerlersek olur mu? Kafanda şu kadar alabilmek için bir plan belirledin mi?
Yani açık uçlu sorular soruyorsunuz.
Açık uçlu sorular sorup onu yoruma itiyoruz ve kafasında düşünmesine fırsat veriyoruz. Evet ya da hayır cevabı aldığınızda şansınız %50. Ama açık uçlu sorular sorduğunuzda karşıdan alacağınız cevap yoruma açık ve oradan ilerleyebiliyorsunuz.
Bunu yaparak how much money?
Şirketimizin ödeme planı gerçekten güçlü çalışıyor arkadaşlar. Sevgili Ferhat Ensari'nin aldığı 2,5 milyon TL'nin %50'sini ben aldım. <laughs> Ve onun üzerine de koyarak öğretmenlik geliri diyoruz buna firmamızda. Yaklaşık 3 milyonun üzerinde bir gelire sahip.